Gideyim de biraz banka soyayım. Reklamlar. Evet arkadaşlar. Ben bu bölümü gerçekten çalmadım. İsnox'ta da böyle bir video var ama çalmadım. Sadece sinirleniyorum. Eee, reklamlar bitti. Gideyim de banka soyayım ya. Ben şöyle gideyim. Bu ne be? Neyse. Aha. Allah, kafam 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 kafam. Ah, dur bir dakika. Ah, tamamdır. Şimdi gidelim bakalım. Merhaba şey. Ben para alacaktım da biraz. Nasıl istersiniz efendim? Temassız, kredi, para. Daha önceden ver. Aa! Ya da borç borç alabilirsiniz bankadan. Ondan sonra başka daha önceden fazladan bir şey bıraktıysanız onu alabilirsiniz. Şey, ben borç alayım ama istediğim kadar. He, nasıl yani? Şöyle yani. <laughs> Çok kolay oldu. Şu masayı da bir kırayım ya. Yok, kırılmıyor masa. Allah, dur bir dakika. Aa. Heh, tamamdır. Şimdi gidelim şuradan. Ha? Hayır hayır, şifre var, şifre var. Bir dakika. Bunun cebinde bazı notlar var, demek ki çok unutkan. O zaman şifre de vardır bunda. Ö, gel şuraya. Tamamdır. Bakayım. Aa, vallahi buldum şifreyi. Allah buldum, billahi buldum. bir iki üç dört. Şaka yaptım. iki sıfır bir altı. iki bin on altı. Pardon, iki bin on dörtmüş. Şöyle yazalım. Tıt tıt tıt. Ne? Yanlış okumuşum. A Eee şey. Eee eh.
Sıkacağım bu cama. O valla birazcık inceldi. İnceldi, inceldi. Vallahi kırıldı. Aa, elmas da var. Elmas da var. Det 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 det. Ha, o ses ne be? Det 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 det. Det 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 det. Lan ne oluyor? De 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 hayır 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 de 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 sus de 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 sus de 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 Ben bir sus de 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 Tamamdır. Allah. Aha! Aa, şimdi vardı hemen yap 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 yap. Ha, şöyle yaptım aşıyı. Ah. Dım dım tış dım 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 tış. Tamam, onu yapmayacağım. Ya nasıl çıkacağım buradan? Hı. Korkuyor. Şaka yaptım, ben korkmam. Anne. Şimdi burayı kırmam lazım. O yüzden şu silahı bırakacağım. Ve buradan kazma alacağım abi. Evet, bildiğin kazma. Allah. Dur bir dakika. Şunu bir alayım. Aa, acıyor. Aa, ayağım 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 ayağım. Heh. Tamamdır. Şimdi. Ah, ah. Oh. Yeter ya, bu da olmuyor. O zaman ne yapacağımı biliyorum. Ya. Ne yapacağımı biliyorum. Karanlık asası. <laughs> Şöyle alayım. Aa. <laughs> Çok kolay oldu bu. Lan.
Dım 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 dım. Dım dım. Ah, sadece iki silahımız var. Diğerleri kendi başının içerisine bakmak zorunda maalesef. Ya. Bu arada oyun birazcık kasıyor. Onun için çok özür dilerim. Dım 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 dım. Aa, benim karşımda duramazsınız. Benim bir enerji silahım var. Makineli tüfek karşısında değil. Teslim ol. Hayır. Teslim ol sana. Bunu kullandırtmaya zorlamayın beni. Bunu siz istediniz. Ah. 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 Allah, mermisi bitti. Mermisi bitiyor. Eyvah. Eee, eyvah. Doğru. Ee, kesiklik için çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Hadi bakalım bizimle karakola geliyorsun. Of ya, hapse girecek. Hapse gireceğim ya. Al işte. Bunu yapmamam lazımdı. Cezanı çekeceksin. Hapse mi gireceğim gerçekten? Hayır, tabii ki de bunu yapacağım. Aa!